Hadi gel yürüyüş yapalım biraz.
Usta çocuk gibi peşinden gidiyor ya.
Gel. Gel biraz yürüyelim.
Mamayı verdim mamayı.
Gel buradayım. Gel hayal et. Gel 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 gel. Acıktın mı sen? Gel kahvaltı yapalım. Dur acele etme. Gel. Gel günaydın da. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel buradayım. Gel.
Manşet haberine bir de karikatür eklemiş.
Arası bu 3 gündür gelmiyordu.
O anları, mecliste yaşananları izleyen yurttaşlar Türk açın halinden anlamaz diye boş yere dememişler, bize gülüyorlar.
Bugün geldi daha bugün. Sokaklarda geziyormuş bu. Kuyruğu muyruğu bak ne hale gelmiş.
Bunların ardahanı çatlamış diyor.
Ne yapmışlar buna?
Halkın acısıyla alay ettiler, eğlendiler diyor gazete.
Gitme bir daha, tamam mı? Ha?
Asgari ücrete Temmuz zammına gülüp geçen saray grev yasaklamada mahir.
Gitme. Özledik biz seni. Her yerde ben seni aradım, gitme.
Diyanete grev yapmayın diye fetva verdirecek kadar ileri gidebiliyor. Asgari ücret demek ücret oldu.
Acıkmış geldi ki. Oo.
Çalışanların yarısına yakını 20 bin lira ücret alıyor.
Ama kıymalı böreğini yedi.
Kartal Kaya'dan sonraya neden oldukları büyük facialar için bırakın istifa etmeyi, mağdurları suçladılar.
Çiğdemin çerezini yedi. Suyunu içti.
İş cinayetine fıtrat, depremde binaların yıkılmasına Allah'ın takdiri diyerek rant çarkını devam ettirdiler.
Şimdi tüylerini temizliyoruz.
Yanlarını korudular.
Berduş mu olacaksın sen?
Yarattıkları büyük çürümeyi yüzlerine vuranları, itiraz edenleri düşman saydılar.
Hı? Bir daha görmeyeyim bir daha bak.
Gözaltına aldılar, tutukladılar, eziyet uyguladılar.
Bir daha duymayacağım öyle bir şey.
Gençleri meslekleriyle tehdit ettiler.
Burada yatacaksın, burada kalkacaksın.
Bu karanlık dönemin bir dakika daha sürmesi zulümdür demiş Bir Gün gazetesi bugün manşete taşıdığı haberinde.
Ne işin var senin orada? Gitme bir daha bak.
Peki o kahkaha neden atıldı? Kim tarafından? Nerede? Ne zaman? Gelelim işin o kısmına. En düşük emekli aylığının 14.469 liradan 16.881 liraya çıkarılmasına ilişkin düzenleme Meclis Genel Kurulu'na geldi ve Genel Kurul'dan
Akşamını yıkayayım seni. Ne biçim olmuş tüylerin, şuna bak, pisleşmiş iyice. Çirkinleşmişsin. Al bakalım bugünkü haçlığın. Çok seviyor paraları. Bunlardan bul bul getir bana, tamam mı? Ama başkasından çalma. Anlaştık mı? Sokakta bulursan al gel. <laughs> Al biraz da çiğdem ye.
Gel de beraber poz verelim. Uykun mu geldi senin? Hı? Gündüzleri o kadar güneşin altında gezersen olacağı bu. Hı? Sıcakta gezme dedim sana o kadar. Dinlemedin beni. Çok mu uykun geldi? Ha? Çok mu uykun geldi? Şşt, bana bak. Başın mı ağrıyor yoksa? Uyku numarası yapıyor. <laughs> Şşt, hayal et. Şşt. Çok mu başın ağrıyor? Hadi uyu. İyi geceler.